الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
İslam alemi mübarek Berat Kandilini idrak ediyor. İnananlar için müjdelerle dolu gecede eller semaya ülkemiz ve insanlığın kurtuluşu için açılıyor.
Cenab-ı Hak bu gece dünya semasına tecelli eder. Oradan nida eder. Yok mu dua eden duasına icabet edeyim? Yok mu hastalığı olup da şifa isteyen onun için şifa ihsan edeyim? Yok mu derdi olup da derman isteyen ona derman yaratayım? Yok mu şöyle, yok mu böyle diye insanların dua etmesini talep eder.
Berat kelimesi lügatta borçtan, hastalıklardan, suç ve cezadan kurtulmak manasına, terim olaraksa günahlardan arınmak, temize çıkmak, ilahi affe, rahmete nail olmak anlamına geliyor.
Bir takım istisnalar var. Günahında ısrar edenler, işte içkiye devam edenler, zinaya devam edenler, işte annesine babasına isyan etmeyi sürdürenler ve dua etmeyip de eski halleri üzerine inat edenler müstesna, ama bunun ötesinde günahı ne olursa olsun, Ya Rabbi ben huzuruna geldim, bu gecenin beratından, kurtuluşundan faydalanmak istiyorum diyen insanlara Rabbim de kapısını açıyor.
Allah'a kul olmanın manevi zevkine ererek hata ve kusurlarını itiraf eden, işledikleri günahların farkına vararak tövbe ve istiğfarda bulunan Müslümanların ilahi rahmete nail olup günahlarından kurtulacaklarını ümit ettikleri geceye Berat deniliyor.
Tevbelerimiz ve istiğfarlarımızla bu gece, dualarımız ve niyazlarımızla bu gece, kardeşlik paylaşımlarımızla bu gece inşallah Rabbimizden de bize güç, kuvvet ve başarı vermesini talep edelim.
Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de, "Ey kendilerine kötülük edip aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir" buyuruyor.
Ya Rabbi, Berat kandiline beratını alanlardan eyle ya Rabbi. Günahlarından arınanlardan eyle ya Rabbi.
Hazreti Peygamber bu gecede Cenab-ı Allah'ın kendisinden bağışlanma dileyenleri affedeceğini, içtenlikle yapılan duaları kabul edeceğini haber veriyor.
İlçelerimiz dahil pek çok yerde e, Berat Kandili programları yapıyoruz. kırk üç tane vaiz arkadaşımız, Konya merkez için söylüyorum bunu, e, Berat gecesinde vaaz nasihatlerde bulunacaklar. Değişik camilerimizde görev icra edecekler. otuz beş kadar manevi danışmanımız depremzede kardeşlerimizi malum yurtlarımızda şu an misafir ediyoruz. Bu kardeşlerimize yurtlarda berat sohbeti yapacaklar. Onlarla beraber olacaklar. Beraber el açıp dua edecekler. Beraber gözyaşı dökecekler.